Herkese merhaba. Sizlere bu videoda MetaGear, yani kısaca GEAR Token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlayacağız bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan takvimler, buradan da ücretsiz airdrop'a tıklıyoruz. Daha sonra ilgili projeyi seçiyoruz. Biraz aşağı indiğimizde burada görevler var. İzleme listesine eklememiz gerekiyor. Şöyle sarı yıldız içi dolu olacak şekilde izleme listenize ekleyebilirsiniz. Daha sonra Twitter hesaplarının takibi var. Buradaki adresten tıklayıp takip edebilirsiniz. Burada bir sabitlenmiş tweet var. Buradaki tweet'i alıntılayarak, retweet ederek 3 arkadaşınızı ekleyerek ve şuradaki hashtagleri kullanarak tweet atmanız gerekiyor. Görevlerden biri bu. İki tane Telegram kanalı var. Bunlara katılım sağlamanız lazım. Tıklayıp katılım sağlayabilirsiniz. Burada bir YouTube kanalları var. Bunda da abonelik sağlamanız gerekiyor ilgili kanala. Airdrop'a katıl diyoruz buradaki diğer kısımda. Burada yine iki tane Twitter, iki tane Facebook, bir tane YouTube, 3 tane de Telegram kanalı var. Burada CoinMarketCap'in kanalları da var. Bu arkadakilerle kıyaslayıp takip etmediklerinizi, katılmadıklarınızı buradan da takip etmeniz gerekiyor. Bu gönderi retweet edin diyor. Muhtemelen arkadaki sabitlenmiş tweetle aynı. Tıklayıp siz de kontrol edebilirsiniz. Burada BEP20 Wallet adresinizi istiyor. Bunun için mesela Binance Wallet kullanabilirsiniz. Şu an Wallet'ı açıyorum. Yukarıda Binance Smart Chain ağı yazarken şuradaki kodu butonla kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Bu sizin BEP20 Wallet adresiniz oluyor. Twitter kullanıcı adı dediği şey @ yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazmanız lazım buraya. Facebook handle şöyle oluyor. Facebook'a giriş yaptınız, profilinizi açtınız. Yukarıda facebook.com'dan sonra slash'tan sonra kısım Facebook handle'ınız oluyor. Sizin rumuzunuz oluyor. Bu adresin tamamını veya slash'tan sonraki rumuz kısmını buraya yazabilirsiniz. Telegram kullanıcı adı dediği şey yine @ yazarak Telegram kullanıcı adınızı belirtebilirsiniz. Bununla ilgili videomuz var. Yukarıda ekleyeceğim. Tweet edilen gönderinin linki bu alıntılayarak tweet ettiğiniz, attığınız tweetin bağlantısını alıp adresin tamamını burada paylaşmanız lazım. Böyle twitter.com/status şeklinde olur. Karışık rakamlar yazar. O adresin tamamı. Burada ilgili butonları aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katıl dediğinizde airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. Mesela MetaGear'ı da cüzdanımıza ekleyelim. Buradaki kısımdan sözleşme adresini kopyaladım. Binance Wallet'ı açıyorum. Buradan artıya tıklıyorum. Buradan özel varlık diyorum. Buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi MetaGear token burada geldi. Cüzdanıma ekledim. Şöyle biraz aşağı inelim. GEAR token olarak burada gözüktü. Siz de cüzdanınızdan buradan GEAR token'ı da takip edebilirsiniz. Airdrop'lara katılmak bu kadar kolay. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.